Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba, ders izleyine hoş geldiniz. Ben Ahmet Hoca, kaldırma kuvveti 2'ye devam ediyoruz. Taşırma kapları içerisine bırakılan yüzen cisimlerde işlemler nasıl yapıyoruz ona bakacağız. Yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Burada batan hacim kadar sıvı taşacağına göre ve taşan sıvı da gördüğünüz gibi D sıvı olduğuna göre kaldırma kuvvetinin formülünü de hatırlarsak V batan çarpı D sıvı çarpı G, gördüğünüz üzere taşan sıvı kime eşit? Kaldırma kuvvetinin büyüklüğüne eşit. Dolayısıyla yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti zaten ağırlığa eşitti. Taşan sıvı da kaldırma kuvvetine eşit olduğuna göre kaldırma kuvveti taşan sıvıya, taşan sıvı da cismin ağırlığına eşit. Şimdi siz bir sisteme bir kütle koyuyorsunuz. Örneğin 100 gram kütle koyuyorsunuz ve sistemden 100 gram kütle çıkıyor. Dolayısıyla bu sistemin ağırlaşması olmayacaktır. Askıda kalan cisimlerde nasıl oluyor? Bakıyoruz. Batan hacim kadar sıvı çıkacak. Çarpı D sıvı G. Bu taşan sıvının ağırlığı. Askıda kalan cisimlerde kaldırma kuvveti ve ağırlık birbirine eşittir. Dolayısıyla gene kaldırma kuvveti ağırlığa eşit, ağırlık da taşan sıvıya eşit. Kaldırma kuvveti neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G'den. Dolayısıyla kaldırma kuvveti taşan sıvıya eşit. Ne kadar kütle koyduysak o kadar kütle sıvıdan çıkmıştır. Dolayısıyla kapta ağırlaşma olmayacaktır. Eğer cisim taşırma kabında dibine battıysa burada taşan sıvı gene batan hacim kadar kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğuna göre kaldırma kuvveti taşan sıvı kadardır diyebiliriz. Yani her halükarda taşan sıvı kaldırma kuvveti kadardır diyeceğiz. Cisim dibe doğru batmasının sebebi neydi? Ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyük olmasından dolayı. Burada koyduğumuz cismin ağırlığı örneğin 100 gramsa 50 gram taşıyorsa o zaman sisteme 100 ekledik, 50 aldık. Ne kadar ağırlaşır? İkisinin arasındaki fark kadar ağırlaşacaktır. Yüzen, askıda kalan ve batan cisimler için kaplar taşma düzeyine kadar sıvı dolu değil ise yükselen sıvının ağırlığı kaldırma kuvveti kadardır. Yer değiştiren sıvı, yeri değişen sıvı kadardır deriz. Burada Yüzen ve askıda kalan veya dibe batan hiç fark etmez. Taşan sıvı yoksa şayet koyduğumuz cismin ağırlığı kadar ağırlaşır. Yani siz sisteme 100 gramlık bir maddeyi bırakıyorsanız ister yüzsün, ister askıda kalsın, isterse dibe batsın, koyduğunuz miktar kadar ağırlaşacak. 1. 2. Eğer koyduğunuz kapta dikkat edin birden fazla sıvı varsa, yani cismi siz bıraktınız ve üstte değil de altta bir yere gelip dengede kaldıysa o zaman gene ağırlaşma olacaktır. Çünkü buradaki kaldırma kuvveti taşan sıvı üstteki sıvıdan taşacağından dolayı üstteki sıvı dediğim D1 V batan çarpı D1 çarpı G kadar taşan olacak. Buradaki kaldırma kuvveti ise V batan çarpı D2 çarpı G olacak. Dolayısıyla kaldırma kuvveti taşan sıvıdan büyük olduğu için buradaki kapta ağırlaşma meydana gelecek. Ne kadar? Kaldırma kuvveti burada askıda kaldığı için ağırlığa eşit. Ağırlık eksi taşan sıvı kadar ağırlaşacaktır. Yani üstteki sıvının ne yapıyor aslında? Dibine batmış oluyor. Örnekte X cismi öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşitmiş. Bırakıldığında ne olacak? Sıvı da askıda kalacak ve bu cismin hacmi kadar hacimde sıvı dışarı çıkacak. Dolayısıyla taşan sıvının hacmi cismin hacmine eşit olmuş oldu. Burada kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olduğuna göre o da taşan sıvının ağırlığına eşit olduğuna göre bu kapta ağırlaşma olmayacak. Kapta ağırlaşma olmayacak. Cisme etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Başka kuvvet yok zaten cisme uygulanan kaldırma kuvveti ve ağırlığından başka. Dolayısıyla eşittir diyeceğiz. Doğru cevap 1, 2 olacak. Öz kütlesi 1,5 olan sıvıya kütlesi 10, hacmi 15 olan bilyeler bırakılıyor. Bilyenin öz kütlesi 10 bölü kütle bölü hacimden 2 bölü 3 yapar. Yani bilyenin öz kütlesi görüldüğü gibi sıvının öz kütlesinden küçük. Bilyeler dolayısıyla sıvıda yüzecek. Sıvıda yüzerse o zaman ne kadar sıvının yerini değiştirir? Batan hacim kadar değiştirir. Toplam burada batan hacimlerin miktarı kadar sıvı yükselecek.
Batan hacim miktarını bulmak için burada cisimlere ne kadar kaldırma kuvveti uygulanır? Kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olduğuna göre 3 tane kaldırma kuvveti, yani 3 tanesinin ağırlığı kadar, o da ne edecek? 30 gram kadar kaldırma kuvveti uygulanacak. Kaldırma kuvveti neydi? Toplam V batan çarpı D sıvı diyelim. Dolayısıyla buradan toplam V batan miktarı bulmak için sıvının öz kütlesi 1,5, yani 3 bölü 2. Buradan batan hacim 20 santimetre küp. Dolayısıyla son seviyemiz 100 artı 20'den 120 santimetre küp çizgisine kadar çıkacaktır. Özdeş dinamometrelere bağlı K ve L cisimlerin ağırlıkları sırasıyla 90 ve 100 Newton'dur. K dinamometresi ağırlığı 90 olsun. L dinamometresi ağırlığı 100 olsun. K cismi X sıvısına batırılıyor. K cismi X sıvısına, L cismi Y sıvısına tümüyle batırıldığında dinamometrelerin gösterdiği değer 60 oluyor. Diğerinde de 60 oluyor. Demek ki burada dinamometrenin değeri 60'a düşmesinin sebebi nedir? Kaldırma kuvvetidir. O zaman X sıvısının uyguladığı kaldırma kuvveti 90 eksi 60'tan 30 kadardır. Y sıvısının uyguladığı kaldırma kuvveti de 100 eksi 60'tan 40 kadardır. Kaldırma kuvvetini nasıl buluyorduk? Vx çarpı D sıvı, o da eşittir Vy çarpı D sıvı. Burada X ve Y cisimlerinin hacimleri eşit olduğu söylendiğinden dolayı bunlar sadeleşecek. Dolayısıyla dy dx bölü dy 3 bölü 4 olarak çıkacak. K cismi şekildeki gibi sıvı içinde asılı durmaktadır. İp kesilip K cismi sıvıya batarsa. Burada K cismini yukarı doğru çeken bir ip var ve tahtayı da aşağı doğru çeken bir ip var. Buradaki ip kesildiği an K cismi ne olacak? Öz kütlesi büyük olduğu için sıvının dibine inecek. Tahtayı da aşağı doğru çeken bir ip gerilmesi varken bu ip gerilmesinden kurtulduğu için tahta bir miktar yukarı çıkacak. Tahta yukarı doğru çıktığından dolayı sonraki durumda tahtanın durumu bu olacak. Dolayısıyla bu aradaki fark kadar sıvı seviye olarak aşağı inmesi gerekir. Bu boşluğu kim dolduracak? Buradaki sıvı dolduracak. H yüksekliği azalır. Kaldırma kuvveti batan hacimler azaldığından dolayı kaldırma kuvveti azalacaktır. Çünkü başlangıçta kaldırma kuvveti ne yapıyordu? Tahtanın ve K cisminin ağırlığına başlangıçta eşitti. Daha sonra kaldırma kuvveti gene tahtayı yüzdürüyor. Ancak K cismine uygulanan kaldırma kuvveti küçüldüğünden dolayı, çünkü dibe battı, ağırlığından daha küçük hale geldi. Ondan dolayı kaldırma kuvveti toplamı azalmış oluyor. H üssü yüksekliği tahta suyun üstüne çıktığından dolayı H üssü yüksekliği azalacak. Doğru cevap 1-2 olacak. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.